Sokağa çıkma yasağında marketler açık olacak mı? Yasak hangi saatleri kapsıyor? Hafta sonu Y K S olması nedeniyle yoğunluk yaşanmaması için sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Hafta sonu uygulanacak olan sokağa çıkma yasağı belirli saatleri kapsayacak. Peki bakkal ve marketler açık olacak mı? Geçen hafta L G S sebebiyle uygulanan sokağa çıkma yasağı bu hafta Y K S için uygulanacak. Yasak belirli saatleri kapsarken birçok işletmenin çalışma düzeni etkilenmeyecek, ancak yurttaşlar evlerinin çevresindeki market, bakkal ve diğer açık olan işletmelere gidebilecek. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak gün ve saatlerde ekmek üretiminin yapıldığı fırın veya unlu mamul ruhsatlı iş yerleriyle bu iş yerlerinin sadece ekmek satan bayileri, market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçi ile tatlı üretiminin yapıldığı, satıldığı iş yerlerine yurttaşlar zorunlu ihtiyaçlarının karşılanmasıyla sınırlı olmak ve araç kullanmamak şartıyla ikametlerine en yakın fırın, unlu mamul ruhsatlı iş yerleri, market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçi ile tatlıcılara gidip gelebilecek. Uygulanacak sokağa çıkma yasağının detayları şu şekilde. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi Cumartesi günü saat dokuz otuz ile on beş arasında ve yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi Pazar günü dokuz otuz ile on sekiz otuz saatleri arasında seksen bir ilimiz sınırları içerisinde bulunan vatandaşlarımızın sokağa çıkmaları kısıtlanacak.